Toplanın. Size bebekten şeker alma operasyonunu anlatacağım.
Ah, top banyosu gibisi yok. Ne? Döndü mü? Craigie bebek, sana biraz kestirmeni söylediğimi sanıyordum. Yine bakıcılarımı mı çağırmalıyım yoksa?
Şşş, küçük koca bebek, sana bir teklifim var. Şuradaki ödül standında bir sürü cips ve emzik değerinde bir küp var. Bizi ormanın kalbi denen bir hazineye götürecek haritanın bir parçası. Ve bunun geldiği yerde daha çok küp var.
Heh! Sadece tekrar hile yapabilmek için benimle üç taş oynamak istiyorsun. Lütfen kirli bebek bezini kokusundan tanırım ben.
Sıradan üç taştan bahsetmiyorum ben. Zirve üç taş oynamak istiyorum.
Anne olmaz. Anlaştık. Kesin şu köşe yöntemiyle beni alt edebileceğini sanıyorsun. Ama zirve üç taş tamamen konsantrasyonla alakalı bir oyundur. Aynı anda dokuz oyun oynanacak. Üç kez üst üste kazanmaya çalışacaksın. Tek bir hatada kaybedersin. Yani beşiğinde epey zor durumda kalmış gibi görünüyorsun dostum.
Aa, burada izlemeye başlamıştınız.
Baba! Hadi başlayalım, olur mu? Hile olmadığından emin olmak için önce ben başlayacağım. X.
Hmm. O.
X.
O.
Neyin peşinde olduğunu gördüm. Hey sen! Oraya git ve onu engelle. Evet, oraya. X.
<laughs> Bebekten şeker almak gibi olacak.
Merhaba sayın bebek. Acaba beş buçuk cips ve biraz iplik karşılığında ne ödül alabiliriz diye merak ediyorduk. Oo, sahte bıyığı mı alayım yoksa bu tarağı mı? Bu mu ya da bu? Bu mu ya da bu? Bu mu, bu mu ya da ikisi de? Ya da bu kaşları. Ne diyorsun küçük bebek? Aa, harika bir seyirci oldun.
Ee, C E.
X. Yine ben aldım. Ve o son köşe karesini kilitlemiş durumdayım. Hadi devam et. <laughs> Koy bakalım küçük onu. <laughs> Ve ben de hemen şunu.
Hey koca bebek! Bu üçünü ödülleri çalmaya çalışırken yakaladık.
<laughs> Üzgünüm Craig.
Aslında tamamen benim hatamdı.
Evet, ben hiç çuvallamadım.
<laughs> Craig, küçük arkadaşlarınla birlikte beni gerçekten kandırabileceğini düşündüğüne inanamıyorum doğrusu. Ama dikkat dağıtman hiçbir işe yaramadı. Şimdi nerede kalmıştım?
Hatırlamıyor musun koca bebek? Beni arkadaşlarımın önünde küçük düşürmek ve beni engellemek için şuraya X koymak üzereydin. Tam şuraya.
Ah, hatırlattığın için teşekkür ederim Craig'ciğim. İyi engelle onu, seni sersem genç. O küpler benim olmuş sayılırlar. <laughs> Agu!
Ha, ha, ha. Benim için fazla akıllısın koca bebek. Artık tek yapabileceğim buraya minik bir O koymak ve... Dur, bu da ne? Kazandım gibi görünüyor.
Ha?
Az önce söylediğin gibi bebek, zirve üç taş tamamen konsantrasyonla alakalı bir oyundur canım. Tek bir hatada kaybedersin. Görünüşe göre dikkat dağıtmamız işe yaramış. Oo.
Daha fazlası Cartoon Network Türkiye YouTube kanalında.